Evet arkadaşlar, ürünlerimizi aldık. Şimdi ilk başta etimiz var, beşli böyle. Burada içeceğimiz var bir tane.
Biraz buzdolabına, buzdolabına koyalım.
Sonra burada bir tane ketçapımız var. Bir de hamburger ekmeği.
Koyalım.
Ee, şimdi bir de şey aldık. Ee, kedi maması.
Koyalım.
Bunları da kedilere vereceğiz. Öyle hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar burada hamburgerimiz var. Eti.
Ya nerede? Ben bilmiyorum.
Bıçak getir, bıçak.
Hazır mıyız arkadaşlar? üç, iki, bir.
Tablet reis efekti. Ve tablet reis efekti gitti. Reis. Dın dın dın. Kanka buraya güzel bir efekt ekleyebilirsem yaparım. Kanka o ne? O pasta kesme şey değil miydi? <laughs> Kerem Musa. Kerem Musa. Ortalığa var bildiğin girdik. Islak ıslak mı yiyeceğiz?
Başka bir tane var kanka. Evet arkadaşlar.
Evet Kerem Reis. Kerem Pro Online. <laughs> Alamıyor bile. Ben bunu niye adım adım çekiyorum ki?
Bakın şimdi. Ananı korktum.
Korktum.
Videonun başlığı panoram paranormal olaylar videoda. Bir T L'ye hamburger yaptık, paranormal olaylar.
Lan tamam o zaman. <laughs> Kerem Bey ne demek istersiniz?
Çok mal çocuğum ha. Değil mi?
Hı hı. Kerem Pro ve benleri. Kanka sonra düzeltiriz tamam.
Bak hijyen. Hijyen süper.
Daha öbürlerini koyacağız.
Kanka bu hala pişiyor.
Ama öbürlerini koy hadi.
Allah.
Ya ben koyayım Kerem ne Şunun üstüne nasıl koymayı planlıyor?
Eline mi koyacağım mal?
Şöyle. Eliyle tutuyor, eline mi koyacaksın diyor. Ah, domates düşürdün. Domates reis üzgün.
Ben. Ay! Elim yanıyor diye. Ay!
<laughs> Salak. Kapatıyoruz. Yavaşça. Yavaşça. Kaydı. Feriştah kaydı. Dur dur dur. Kanka biz domatesleri sonra mı ekleyecektik? Oh my god. Oh oh oh. Oh. Şu kırmızı ışık çok güzel değil mi? Videoda sarı gözüküyor ama kanka Feriştah kaydı, bekle. Kerem Usta.
Dur gel.
Kerem Usta.
Döndür kanka. Ver. Arkadaşlar e, bin abone olduk, adamsınız bu videoya.
Ben de bin abone olacağım. Ben de bin olacağım. Ben de ben de. Ben de.
Arkadaşlar bu videoya yüz like gelirse beni mutlu edersiniz.
Ben de bin olacağım. Ben de bin abone olmak istiyorum. Ben de bin abone yap.
Dur dur.
Ben de bin abone yap ya. <laughs> Kerem Taşçı bot. Kerem Taşçı ifşa.
Bakın açıyoruz.
Oo.
Yandı kanka herhalde.
Bakın bakın ses duyuyor musunuz? Ses.
Bu ses olmadan olmamış demektir. Kanka nereye çekiyorsun? Tamam sen koyun.
Arkadaşlar pardon. Her işi bana yaptırıyor Mehmet, gördüğünüz gibi.
Ya ver yapayım ver. Ver. Tamam gidiyorum.
Hmm, my ding ding dong.
Evet gidiyoruz arkadaşlar yemeğe ama yemekte çekmeyeceğiz çünkü hayvan gibi yiyoruz. Kendi
Kanka bence öne, bir tadına bakalım mı?
Hı?
Bir tadına bakayım mı? Tut kanka, bakacağım ben.
Bakacağım mı? Çok mu istiyorum? Ama milletin canı çekiyor. Millet can çekiyor. Bak bak hayvana bak. Hayvan ya. Hangisini yedin? Domatesli mi? <laughs>
Hazır mıyız arkadaşlar? üç, iki, bir.
Tablet reis efekti. Ve tablet reis efekti gitti. Reis. Dın dın. Kanka buraya güzel bir efekt ekleyebilirsem yaparım. Kanka o ne? O pasta kesme şey değil miydi? <laughs> Kerem Musa. Kerem Musa. Ortalığa var bildiğin girdik. Islak ıslak mı yiyeceğiz?
Başka bir tane var kanka. Evet arkadaşlar.
Evet Kerem Reis. Kerem Pro Online. <laughs> Alamıyor bile. Ben bunu niye adım adım çekiyorum ki?
Bakın şimdi. Ananı korktum.
Korktum.
Videonun başlığı panoram, paranormal olaylar videoda. bir T L'ye hamburger yaptık, paranormal olaylar.
Lan tam alacağım. <laughs> Kerem Bey ne demek istersiniz?
Çok mal çocuğum ha. Değil mi?
Hı hı.
Kerem Pro ve benleri. Kanka sonra düzeltiriz, tamam.
Bak hijyen. Hijyen süper.
Daha öbürlerini koyacağız.
Kanka bu hala pişiyor.
Ama öbürlerini koy hadi.
Allah.
Ya ben koyayım Kerem ne yap?
Eline mi koyacağım mal?
Şunun üstüne nasıl koymayı planlıyor? Şöyle. Eliyle tutuyor, eline mi koyacaksın diyor. Ah, domates düşürdün. Domates reis üzgün.